Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarınızdan nasıl yer açılabilirsiniz, nasıl çöp dosyaları silebilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle kanalımın adı Haldun Gürcan. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Daha 5 abonem var, hiç videom yok ama yani atacağım. Videolarımı falan atacağım yani. Neyse şimdi anlatayım nasıl sileceğinizi. Şu aratıcınıza çalıştır yazıyorsunuz arkadaşlar. Ya yanlış yazdım. Çalıştır. Bekleyin. Yanlış yazdım. Çalıştır. Çağ yazınca çıkıyor zaten bende. Buraya burada bir yazı paneli olacak. Oraya yazı falan yazmanız için. Orada bir şey varsa silin komple. Oraya şimdi şunu söylemeyi unuttum. Panel sol altta çıkması lazım. Oraya zaten şu anda gördüğünüz gibi %temp yüzde yazıyorsunuz. Bu arada yüzde işaretini nasıl yapıyorsun derseniz çifte basıp 5'e bastığınızda yüzde işaretini koyuyor. %temp yüzde yazıyorsunuz. Tamam'a tıklıyorsunuz. Önünüze bir şey çıkacak. Klasör çıkacak. Burada aşırı çok dosya olabilir ki yani hepsi gereksiz dosyalar. Ben az önce temizlediğim için bende şu anda yok ama size burada bayağı fazla olur. Oradakilerin hepsini aynı anda silmeniz lazım. Yani silin daha doğrusu. Çünkü çok yer kaplayabilir. Bir de bu 2-3 yıl böyle temizlenmemiş, hafızasına hiç dokunulmamış oyuncu bilgisayarlarında çok işe yarıyor. Yani bir 15-20 GB, yani 15-20 GB sildiğini biliyorum yani. Ama oyuncu bilgisayarlarında çok büyük. Neyse işte buraya hepsini seçmek için size bayağı fazla vardır. Çünkü bende de öyle vardı. Birisine tıklayıp CTRL A yapıyorsunuz. Burada hepsini seçer. Ben de şu anda 4 tane dosya olduğu için sadece 4'ünü seçti. Bunu sağ tık yapıp sağ tık yapınca ne oldu? Burada sil ile basınca buradaki siler. Bunlar önemli. Bu dosyada ben yeniden dene tıklıyorum. Ay, yeniden deneye tıklıyorum. Silmiyor. O yüzden atlıyorum bunları. Ha? Bu şekilde en sonunda şöyle atlaya atlaya falan filan yani şey yapacaksınız. Diyecek ki o işlem. O işlem uzun sürebilir. Ayrıca hani işlem devam ederken mesela bir tane dosya bir tane önünüze panel çıkacak. Panelde diyecek ki işte devam edilsin mi yoksa bu dosya atlansın mı diyecek. Siz devama da basabilirsiniz. Devama basarsanız daha çok yer boşalır bilgisayarınızda. Ama yani korkmayın, şimdi bu dosya neden önemli gibi, niye önüme çıktı, neden devama basmam gerekiyor deyip de korkmanıza hiç gerek yok. Yani çünkü hepsi önemsiz dosyalar. Burayı siliyorsunuz işte. Bilgisayarınızda bayağı yer yapıyor, bayağı yer Bayağı yer boşalıyor. Çok işe yarıyor bu bilgisayarınızda yani. Bayağı faydalı oluyor bilgisayarınıza. Video bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir de zil butonunu açarsanız sevinirim. Hoşçakalın.